Ceylan Pamir soruyor. Zohar da diğer din kitapları gibi değişmiş olamaz mı?
Zohar efsanelerin dilleriyle, diliyle yazılmış bir kitap. Bir de manevi kitapları arkadaşlar değişip değişmediğini maneviyatta olan birisi anlayabilir. O yüzden kutsal, otantik kutsal kitapların hiçbirisi dünyevi algı içerisinde olan bir insan tarafından anlaşılamaz. Anlaşılamadığı için görüyorsunuz dünya karman çorman. Ama her, her kitabın binlerce tefsiri var. Aynı kitap, ha, görüyorsunuz ki o öyle diyor, bu böyle diyor, o şöyle diyor, bu böyle diyor. Hem farklı fikirdeler. Neden farklı fikirdeler? Eğer gerçek birse ve hepimiz gerçeği anlıyorsak, bu herkes için kırmızı ise niye farklı fikirler var? Çünkü hiç kimse maneviyatlı değil. Maneviyatlı olmayan adamların hepsi gidiyor maneviyatta sanki biliyorlarmış gibi yorum yapıyorlar. Ondan sonra al sana curcuna. O kitapların hiçbiri normal bir sokaktaki adam için değil. Hepsi maneviyatta ilerlemek için kutsal, adı üstünde kutsal kitap. Yani manevi basamaklarda olan birisi için bir kitap. Çünkü kutsal yaradan, yaradana yakınlaşmak için kitap. O basamaklarda olmayan kimse için hiçbir zaman gerçek olmayacak o kitaplar. O yüzden herkesin kafası karışık. Yapacak bir şey yok. O yüzden Zohar'da bir şey değiştirilmiş olsa bile her kitapta, herhangi bir manevi, otantik kitapta herhangi bir şey değiştirilmiş olsa maneviyatta olan bir der ki bu doğru değil.